İçişleri Bakanlığı Dernekler Dairesi Başkanlığı tarafından desteklenmekte olan Niğde Aşıkları projesi kapsamında Sırali Camii'ndeyiz. Sırali Mahallesi Çeşme Sokak'ta bulunmaktadır. Cami yapılış tarihi bilinmemekle beraber on beşinci yüzyılda yapıldığı sanılmaktadır. Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne ait caminin kapalı alanı yüz kırk, açık alanı yüz yetmiş metrekaredir. Cami çok kere onarım görmüştür. bin dokuz yüz otuz beş yılında önemli ölçüde onarılmıştır. Batı cephesinden sekiz merdivenle önce iki sıra cemaatin saf tutabileceği son cemaat yerine girilmektedir. Kapı yanlarında pencereler vardır. Cami olarak anılan yapı doğu-batı yönünde dikdörtgen planlıdır. Daha çok mescit görünüme sahiptir. Beton iki sütun ve iki yan duvara binen üç kemer ile cami içi iki sahına bölünmüştür. Tavan kontralitle örtülüdür. Daha sonra kiremitle kaplanmıştır.
Mihrap üzerinde ayet bulunmaktadır. Ali Camii mihrabıyla dikkat çekmektedir. Mihrabın üzerinde ayeti kerime bulunmaktadır. Nişli bir yapıya sahip olan minber e, sütunlarla özenle bezenmiştir. Doğu tarafında dört tane penceresi bulunmaktadır. Kuzey batı tarafında ise iki tane penceresi bulunmaktadır. İki yanda sütuncuklar yer almaktadır. Mescitte iç mekana açılan dikdörtgen şeklinde güneyde iki, doğuda dört pencere vardır. Sonradan ağaçtan yapılmış ağaç direklere oturan mahfil eklenmiştir. Son cemaat yeri beton olup sonradan eklenmiştir. Orijinal özelliğini onarımlar ve eklemelerle önemli ölçüde yitiren yapı, kaba yontma taştan inşa edilmiştir. Mescitten müstakil taştan yapılan minare kare temelli ve dört sütunludur. Sonradan yapılan bu minareye cami bahçesinden açık merdiven ile çıkılmaktadır. Cami içinde Sır Ali Türbesi hareminin kuzeybatı köşesindedir. Hareme bitişik sadedir. Daha önceden oda içerisindeyken son onarımda oda yıkılmış ve cami bahçesine dahil edilmiştir.
Sıralı Çeşmesi'ndeyiz. Sırali Camii güneybatı köşesinde yer almaktadır. Yoldan yüksekte yapılmış iki basamakla çıkılan çeşme dıştan üç, dört, altı metre boyutundadır. Zemin ve ayvan tonoz çıtı kesme taştan yapılmıştır. Çeşme musluğunun üstünde birer adet niş mevcuttur.